M H R S'den randevu bulma ipuçları. birinci. Her gece saat sıfır sıfırda sistem yeni randevu boşluklarını açar. Uygulamayı kapatıp yeniden açın. Favori doktoru seçin ve en erken randevuyu al seçeneğine tıklayın. ikinci. Her sabah on civarında sistem yenilenir. Saat dokuz elli sekiz ile on sıfır beş arası sık sık yenileyin. Yeni açılan randevuları yakalama şansınız çok artar. üçüncü. Alo yüz seksen ikiyi tam sekiz ile sekiz sıfır üç arasında arayın. Bu saatlerde sistem genelde daha fazla yer gösterir. dördüncü. İnsanların en çok randevu iptali yaptığı saatler, sekiz otuz ila dokuz otuz, on iki eksi on üç bölü otuz ve on yedi ila on sekiz aralığıdır. Bu saatlerde uygulamayı sık sık yenileyin. beşinci. Doktorların randevu açtığı günler bellidir. Poliklinik sekreterine sorun. Hocamız hangi gün randevu açıyor, deyin. O gün birkaç dakika önce uygulamaya girin. Yer bulma ihtimaliniz çok yükselir. altıncı. Yakın branşlara da bakın. Dahiliye yoksa aile hekimi, göğüs ya da kardiyoloji uygun olabilir. Birçok durumda yönlendirme alarak işinizi çözebilirsiniz. yedinci. Sadece tek hastaneyi seçmeyin. Şehirde tüm hastanelerde ara, filtrelemesi yapın. Çoğu kişi bunu yapmadığı için boş randevular burada kalır. sekizinci. İlçe değiştirerek arama yapın. Merkez hastaneler doluyken, çevre ilçelerde genelde çok daha fazla boşluk olur. dokuzuncu. Doktoru favorilere ekleyin. Favorilerde sık yenileme yapıldığında sistem daha hızlı güncellenir. Yeni randevular daha çabuk görünür. onuncu. Arama aralığını kısaltın. Tüm ay yerine bu hafta veya yedi gün filtresi kullanın. Sistem daha hızlı çalışır ve yeni boşlukları daha çabuk gösterir. on birinci. En çok randevu iptali şu günlerde olur: pazartesi sabah, cuma öğleden sonra ve tatil sonrası ilk gün. Bu zamanlarda yenileme yapmayı unutmayın. on ikinci. Bazı poliklinikler sabah erken giderseniz, sıramatikten numara verebiliyor. Hastaneyi arayıp sorun. Yerinde başvuru var mı, diye. Bazen randevusuz da muayene olabiliyorsunuz.